Rüzgardan öyle şey yapmış, kapatmış onu. Gel aşağıya in. Ayaklarını çıkaracağım, çıkartamam. Topluyor mu giyeceksin? Giy onları. Orada o kuyu da işte patates koyuyorduk. Yayladan götürdük. Onları giy. Bilemiyorum ki.
Ölüme mi terk
Ölüme terk edilmiş say yani iki kişi buraya. Ölüme terk edilmiş. Öyle düşün yani. Başka çare yok yani. Zaten yakında ev.
Maşallah. Burası dağ başı ya. 25 kilometre Bolu ya.
Var, 20-25 kilo var.
25. Vallahi bura bildiğin dağ.
Olacak yani.
Teyzem nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Ya biz dayımla karşılaştık, tanıştık Bolu'da. Yani böyle böyle dediler. Gerçekten üzüldük yani. Burada
Ama
hasta mısın yoksa sen? Yürüyebiliyor musun?
yürüyor da benim gibi yürüyemez yani. Evi getirdim. O namaz kılıyor, içeri girse adam alsa, bisikleti alsa gitse başka malzeme alsa at.
Namaz kılarken anahtarı al. Anahtarı.
Heh, o zaman ne yapacak?
Allah Allah. La havle ve la kuvvete.
Bak ben bisikletle geliyordum uzaktan. Bir de.
Ya Allah ya Resulallah. Ya beton yok beton. Bura bildiğin toprak burası.
Bu ağaç değil mi abi? Öyle gel. Böyle bas çık gel.
Allah Allah.
Uzağa koymuyor başka. Ne yapacaksın burada? Neyse içeri alalım bunları da. Burası işte abi.
Yatak odası.
Ev burada işte.
Bura yatak odası hepsi her yer bura.
Yatak odası burası işte. Gelip bakabilirsin. Gel ya, gel korkma, bir şey olmaz, öyle gel.
Yo estağfurullah.
Gel.
Bak ışık.
Elektrik sadece bu mu var?
Evet.
Sadece bu var.
Bu var. İki tane daha var.
Koca evde bir elektrik bu.
Evet.
O da seyyar.
Bu elektrik bundan başka.
Evet.
Kolonyam var diyorsun yani. Oo, <laughs> Allah razı
Aa.
olsun. Abi bu ne, evin duvarlarına bak.
Aa. Baksana bura göçtü, böyle yapamazsın.
Banyomuz neresi?
Banyo, bu dolabı açacaksın, içeride şey yapacaksın. Burada da var dolap.
Abi burası çatı mı yukarısı?
Aha, çatı çatı.
Çatı, çatı.
Aha, radyo dinliyorsun. Bu şurada koyuyoruz daha, orada, burada duruyor işte.
Elektrik olmadığı için değil mi?
Elektrik olmayıncası tüpte yapıyorsun. Tüp ya ufak tüp var işte. Tüp var aşağıda da boş, değiştiremedim yani, şu anda duruyor burada. Şerafettin Konuk. 6-7 sene oldu buraya geleli. Elektrik hiç yok. İşte gördüğün seyyar ışıkla idare ediyorum. İki tane de orada şarjda var şu anda. İşte onları da götüreceğim zaten. Akşam oldu mu. Vermediler işte. Kendim gittim, dilekçe verdik. Kayıt aldım üzerime. Saati verin dedim. Onaylamadılar. Bina eski diyor. İşte bir radyo var şurada işte. Başka bir şey yok. İsteğim olsa bilemem ki yardım ederler etmezler bilemem ki. Yaşam şartları şehirden alışveriş edeceksin, götüreceksin. Burada ihtiyacını karşılayacaksın. Buraya çeşmeye gideceksin, orada su alacaksın, burada suyunu içeceksin.
Taşıma suyla mı?
Taşıma suyla götürüyorum yani.
Buzdolabı, çamaşır makinesi,
Buzdolabı,
Yok.
Bulaşık makinesi, beyaz eşyası var mı evde? Kullanıyor musunuz?
Yok, biz onları hiç kullanmıyoruz.
Bir buzdolabı var aşağıda, orada ceyran olmayınca çalışmaz.
Ha.
Biz onları kullanmıyoruz hiç.
Hiç kullanmıyorsunuz.
Ceyran olmayınca kullanamayız abi. İmkansız.
Emekli maaşınız varmış. Emekli maaşınızı neden alamıyorsunuz?
Vardı işte, oğlan kredi çekmiş o yüzden. Kredi çekmiş o yüzden para alamıyorum.
Anladım.
Zor durumdayım yani.
Oğlunuzun yüzünden mi bu haldesiniz?
Onun yüzünden. Bu haldeyiz yani.
Kaç tane oğlunuz var, kaç tane torununuz var?
Bir tane oğlan var. İki kız bir oğlan. 9 tane torun var. Bir tanesi yolda gelecek.
Size bakmıyorlar mı peki?
Bakmazlar.
Buraya gelip yiyecek içecek de mi getirmiyorlar?
Yok abi, benden para alıp gidiyorlar zaten. Ben onlara para verdim. Onlar gitti, ihtiyaçlarını karşıladılar.
Gelinen noktada da sizi böyle bıraktılar.
Oğlan da işte evlendi. Hanımından ayrıldı. Buraya geldi. Ben onun ayağı sakattı. Ona para verdim. Gitti geldi çarşıya, iyileşti. İyileştikten sonra da benim telefonun kartını almış buradan. Kartları almış gitmiş bankadan benim üzerime hesap çıkartmış. Bak iki tane de kart var şu anda onun şeyden bankadan gönderdiği. Hiç bir kuruş yok. Bitik yani. Yemin ediyorum böyle deli olacağım yani. Fıttıracağım yani. İnanmazsın. Bunu böyle yaparlarsa ben de yapayım. Hadi başkası yapsa dersin ki elin adamı, kendi çocuğu. Bin kere razı olsun. Allah seni korusun. Bin defa seni korusun. Allah seni kötü insanlarla karşılaştırmasın.
Allah razı
İyi insanlarla karşılaştırsın. Kötü insanları uzak etsin Allah.
Amin. Cümlemiz.
Herkesten yani. Sadece her canlı varlıklardan.
Cümlemiz.